Akademi kuruluş gerekçesi aslında ortamla birlikte bir sektörden gelen insanlar olduğumuz için, medya yapım pozisyonlarında yer aldığımız için en büyük ihtiyacım biz sektörde neyin ihtiyacı olduğunu çok iyi analiz ettik. Ve sektörde daha verilen, hala verilmekte olan eğitimlerin nasıl yetersiz olduğunu, nasıl popüler kültür çerçevesi içerisinde verildiğini gördük. O yüzden sektörün ihtiyaçlarına cevap verebilmek adına biz neden bu işi yapmıyoruz sorusuna cevap ararken bir bakmışız ki Boğaziçi Sanat Akademi'yi kurmuşuz. O şekilde bir hikayesi var. İşte o yüzden hep Kabataşta kurulduk. En büyük seviyede Kabataş'a kurulmamızın sebebi toplu taşımalar çok yakın. Bursa'dan da gelebilirsiniz tek vesayetle. Tuzla'dan da, Beylikdüzü'nden de en fazla iki vesayetle gelinebilecek bir yer olduğu için burayı tercih ettik. Ama dediğim gibi en temel sebebimiz, yani amacımız sektörün ihtiyaçlarını biliyoruz. Onun ihtiyaçlarına cevap verebilmek ve kalifiye, kaliteli elemanlar, personel yetiştirmek için bu kurumu kurduk diyelim.
Vizyonunuz tamamen kaliteden ibaret yani.
Kesinlikle, çünkü yani herkes bir belge ve sertifika, diploma veriliyor. O onaylı, bu onaylı, şu onaylı ama onların biz üniversite mezunlarının bile, bize gelen stajyerlerin bile nasıl yetersiz olduklarını görüyoruz. İş diploma ile veyahut da işte böyle hani birkaç şeyle olmuyor. Biz hem kuramsal hem de pratik olarak eğitimin nasıl olması gerektiğini bildiğimiz için direkt ihtiyacı cevaben eğitimler veriyoruz. Zaten hocalarımız da o konuda çok uzman, çok kaliteli, sektörün önder şahsiyetleri ve kişilikleri olduğunu da zaten kadromuzda görmeniz mümkün.
Peki burada verdiğiniz eğitimler nelerdir? Bize kısaca bahseder misiniz?
Çok farklı eğitimlerle birlikte çok bilinen eğitimler de veriyoruz. Mesela bilinen eğitimlerde seslendirme, diksiyon, spikerlik eğitimleri, onun yanında sosyal medya yönetimi dersi veriyoruz. Sinemada ışık eğitimi, sinemada görüntü yönetmenliği eğitimi, TV program format tasarımı, dramaturji, yanında atölye derslerimiz de var. AutoCAD, kurgu, Photoshop gibi dersler de var. Pek çok dersimiz var. Başka başka enteresan derslerimiz de var. Değil mi? Bunların hepsi web sitemizde var. Sektöre hedef odaklı dediğim gibi dersler, hani popüler kültürün ürettiği dersler değil, tamamen sektöre cevap verebilecek derslerimiz var öğrencileri yetiştirmek amacıyla.
Sanat Akademi isminin hakkını veriyorsunuz yani.
Vermeye çalışıyoruz. Sanatın hiçbir zaman hakkı verilmemiştir şimdiye kadar. Biz de verme niyetiyle yola çıktık nacizane diyelim.
İlgi beklediğimizden daha iyi, şunu da gördük. Öğrencilerin bir yorgunluğu var. Çünkü sürekli insanların böyle bir zihinlerine doğru böyle bir akım var bu şekilde. Hani öyleyiz, böyleyiz, hadi bize gelin, şöyle gelin. Öğrenciler de bu akımdan yorulmuşlar. Daha sade, daha iyi ki bizim derslerimiz bir sınıf eğitimi, böyle bir didaktik yapıdan uzak özel ders niteliğinde maksimum 10 kişilik sınıflar ki 5 kişilik, 6 kişilik kurlarımız da var. Sıra ve öğrenci ilişkisinden ziyade farklı bir eğitim sistemiyle öğrencilere eğitim vermeye çalışıyoruz ki daha da başarılı olduğumuzu görüyoruz bu sayede.
Peki bu kadar bilgi ve birikimden sonra size de sormak istiyorum. İlerideki hedefleriniz nelerdir? Ufkunuzu merak ettim.
Valla bizim en büyük hedeflerimizin arasında öğrencilerimizin iyi yerlere geldiğini görmek. Yani bizim en büyük hedefimiz, en büyük mutluluğumuz budur. Zaten bu sebepten dolayı da biz kurlarımızda başarılı olmuş öğrencilerimize iş olanağı sağlıyoruz. Onların en küçük o minik adımlarını biz attırıyoruz. Gerisini onlara bırakıyoruz. Sektörü tanıdığımız ve partner çalıştığımız firmalar var. Dediğim gibi biz sektörün içerisinde yetişen insanlar olduğumuz için tanıdığımız, nazımız geçen çok televizyon kanalları, yapım şirketleri, stüdyolar var. Oralara işte öğrencilerimize bir minik adım attırmaya başlatıyoruz. Gerisini onlara bırakıyoruz. Öyle bir en büyük hedefimiz onlara daha da iyi yerlere geldiğini görmek olacaktır.
Peki ben bize vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Çok sağ olun.